Amerikan Başkanı Donald Trump'ın teklifine dair Hamas hareketinin yanıtı, Gazze şeridinde direnen halkımızın maruz kaldığı saldırıların ve soykırım savaşının durdurulması kaygısıyla, ulusal sorumluluk anlayışından hareketle ve halkımızın sabiteleri, hakları ve en yüksek çıkarlarını gözeterek, İslami Direniş Hareketi Hamas, kendi liderlik kurumlarında derinlemesine istişareler yürütmüş, Filistinli güçler ve fraksiyonlarla geniş kapsamlı görüşmeler yapmış, kardeş arabulucular ve dostlarla da istişarelerde bulunarak, A B D Başkanı Donald Trump'ın planıyla ilgili sorumlu bir tutum geliştirmeye çalışmıştır. Kapsamlı bir değerlendirme sonrasında hareket kararını almış ve kardeş arabuluculara şu yanıtı sunmuştur. İslami Direniş Hareketi Hamas, Gazze şeridine yönelik savaşın durdurulması, esir değişimi, yardımın derhal girişine izin verilmesi, şeridin işgalinin reddedilmesi ve halkımızın oradan zorla göç ettirilmesinin engellenmesi yönündeki Arap, İslami ve uluslararası çabaları ve A B D Başkanı Donald Trump'ın bu doğrultudaki girişimlerini takdir etmektedir. Bu çerçevede ve savaşın sona ermesiyle şeridin tamamen boşaltılmasını sağlayacak şekilde, hareket, Trump'ın teklifinde yer alan esir değişimi formülü uyarınca, işgalin elindeki tüm esirlerin hayatta olanlar ve cenazeler serbest bırakılmasına onay verdiğini, bunun için gerekli saha koşullarının sağlanmasıyla birlikte, arabulucular üzerinden ayrıntıların müzakeresi için derhal görüşmelere başlamaya hazır olduğunu ilan etmektedir. Hamas ayrıca, Gazze şeridinin yönetiminin, Filistin ulusal mutabakatına dayalı olarak ve Arap ile İslam dünyasının desteğiyle, bağımsız, teknokrat bir Filistin heyetine devredilmesine dair önceki onayını da teyit etmektedir. Bununla birlikte, Trump'ın teklifinde Gazze şeridinin geleceği ve Filistin halkının asli haklarıyla ilgili yer alan diğer hususlar, ulusal bir mutabakat çerçevesine bağlıdır. Bu meseleler, ilgili uluslararası yasalar ve kararlar temelinde, Hamas'ın da içinde olacağı ve tüm sorumluluğuyla katkı sunacağı kapsayıcı bir Filistin ulusal çerçevesi üzerinden tartışılacaktır. İslami Direniş Hareketi, Hamas,